Yeni bir After Effects'te nasıl yapılır videosundan herkese selamlar. Bu videoda bir infografik videosu After Effects'te nasıl hazırlanıyor bunu birlikte göreceğiz. Videoya başlamadan önce küçük bir hatırlatma: bu videoda gördüğünüz herhangi bir şeyi faydalı buluyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Öyleyse vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle programımızı açıp Barlar adında 3000'e 1080 boyutlarında bir kompozisyon oluşturuyoruz. Ardından bir de 1920'ye 1080 boyutlarında main comp oluşturuyoruz ki bu zaten ana kompozisyonumuz. Ardından barlar kompozisyonumuzun içerisine girip referans görselimizi bu kompozisyonun içerisine sürükleyip istediğimiz şekilde boyutlandırıyoruz. Boyutlandırmamız bittikten sonrasında Rectangle Tool aracını seçip stroke'unu, yani kenarlıklarını kapatıyoruz. Fill seçeneğine de rastgele bir renk seçiyoruz. Daha sonrasında referans görselimize oturacak şekilde boyutlandırmasını yapıyoruz. Referans görselimizi oturtabildikten sonra ardından anchor point'imizde rectangle'ımızın en altına yaslıyoruz ki scale değeriyle oynadığımızda hareket noktası o nokta olabilsin. Ardından animasyonlarımızı verip keyframe'lerimizi seçiyoruz. Sağ klikle Time Reverse Keyframe seçeneğini seçiyoruz ki keyframe'lerimizin yerleri değişsin. Animasyonumuzun son keyframe'ini sağ klikle tekrardan tıklayıp buradan Easy seçeneğini veriyoruz. Ardından da Graph Editor'a gelip düzenlemelerimizi yapıyoruz. Daha sonra Ctrl D yardımıyla ikinci barımızı oluşturuyoruz. Onun boyutlandırmasını yapıyoruz. Sonrasında 3. bar, 4. bar, 5. bar, ne kadar bar oluşturmamız gerekiyorsa işleme devam ediyoruz. Ctrl D yardımıyla duplicate alarak. Bunu yapmamızın sebebi başlangıç ve bitiş noktalarının aynı olması. Ardından oluşturduğumuz barlarımızın ilkini sola, sonuncusunu sağa yaslıyoruz. Daha sonra Align penceresine gelip Distribute Layer'ın altında bulunan yatayda ortalama seçeneğine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bütün barlarımızın arasındaki boşluk aynı boyutlarda, gayet güzel bir şekilde hazırlığımızı bitirdik barlarımızla alakalı. Bu barlarımızın neyi açıkladığını anlatmamız için bir text yazmamız gerekiyor. Bunun için Ctrl T seçeneğiyle veya yukarıdaki bardan seçimimizi yapıyoruz. Yazımızı yazıyoruz. Ardından yukarıdan yine Rotation seçeneğini işaretleyip yazımıza vermek istediğimiz hafif bir eğim var. Onu da verdikten sonra T kısa yolunu kullanarak Opacity seçeneğini açıp burada da animasyon keyframe'lerimizi veriyoruz. Yazımızın tekrardan küçük konumlandırmalarını ayarladıktan sonra tekrardan barlarda olduğu gibi Ctrl D kısa yolunu kullanarak bunu bütün aylar için aynı şekilde tekrarlıyoruz ve gelmesi gerektiği barın üstüne bütün tekstlerimizi getiriyoruz.
Son ayımızın textini de oluşturduktan sonra şu an için barlar composition'ıyla işimiz bitti. Main comp'a geçip barlar kompozisyonumuzu da main comp'un içerisine atıyoruz. Ardından boş bir yere sağ tıklayıp yeni bir solid oluşturuyoruz. Bu oluşturduğumuz solid'i background olarak kullanacağız. Rengini koyu mavi, gri, koyu mavi civarlarında bir şey olarak belirliyoruz. Ardından bunun dümdüz olmasını istemediğimiz için bir paper texture oluşturacağız. Paper texture'ımızı boyutlandırıyoruz, konumlandırmamızı yapıyoruz sahnemizde. Ardından sağ tıklayıp Precomp seçeneğini seçip Move All Attributes seçeneğini işaretliyoruz ve Paper Texture diye bir isim veriyoruz. Oluşturduğumuz Paper Texture'ın o yandaki beyazlarını istemediğimiz için boyutlandırmasını o yüzden bu şekilde yaptık. Paper Texture layer'ımız seçiliyken Ctrl ve Space tuşlarıyla FX Console üzerinden vermek istediğim efektlerimi bu şekilde veriyorum ben. Ücretsiz bir plugin. İsterseniz siz de Video Copilot sitesinden indirebilirsiniz. Linkini aşağıya da bırakacağım. Biz animasyonumuza geri dönecek olursak Paper Texture'ımızın içerisine texture'ımız renkli oldu ve biz bunu siyah beyaz istediğimiz için bir adet tint ve bir adet de curve efekti uygulayarak aradaki kontrast farkını arttırıyoruz. Bu arada texture'ımızın modunu normalden multiply'e çekiyoruz. Gördüğünüz gibi öncesi ve sonrası bu şekilde gözüküyor. Altındaki solidimiz olmasa çok çiğ bir görsel. Üstündeki texture'ımız olmasa görüntümüz gene çok çiğ bir görsel. Ardından bu sefer bir noise efekti istiyoruz. Bu texture'ımızı da kompozisyonumuzun içerisine sürüklüyoruz. Onun da modunu normalden soft light'a çekiyoruz. Ardından T kısa yolunu kullanarak opasitesini bir miktar düşürüyorum. Şiddetini ayarlayabilmek adına. Gördüğünüz gibi bu da before after şekli. Son olarak barlar layer'ımızın da modunu normalden add seçeneğine çekiyoruz. Barlarımın renklerini pembe istemediğim için daha sonrasında turuncuya çeviriyorum. Zaten final kompozisyonunda da turuncu olarak görünüyor. Daha sonra main kompozisyonumun içerisindeyken sağ tıklayıp yeni bir null oluşturuyorum. Bu null'e şu ana kadar oluşturduğum bütün layer'ları bağlıyorum ki istediğim hareketi rahat bir şekilde verebileyim. Ancak gördüğünüz gibi sol tarafa çektiğimde yan taraflar boş gözüküyor. Öncelikle bunun önüne geçmek için oluşturduğum solid'den başlıyorum. Yatay düzlemde büyütüyorum. Diğer layer'larında uygulamam bu şekilde olmayacak. Çünkü bir görüntü kaybına yol açmak istemiyorum. Doku kaybına yol açmak istemiyorum. Onun için Paper Texture seçeneğimin içerisine Motion Tile efektini atıyorum. Daha sonra genişlik tarafında değerlerimi yükseltiyorum. Yüzden yaklaşık 400-500 değerleri yeterli olacaktır burası için. Sonrasında Yatay düzlemde bir hareket istediğim için null object'imde position değerime keyframe açıp son hareket haline de getirip position'ımı bir keyframe daha veriyorum. İstediğim yere geldiği noktada bırakıyorum. Ancak burada daha farklı düzenlemelerim de olacak. Şu anlık benim için gayet ideal gözüküyor. Paper texture'ın içerisine attığım motion tile efektimi kopyalayıp ardından noise texture'ımın da içerisine yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi burada da before after'ı komple bütün her tarafına uyguladı. Hem sağ ve sol olarak. Keyframe atamalarımı yapmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi uzaklaştırıyorum ki bütün barlarımı tek bir ekranda görebilmek istiyorum. Bunun için null object'imde scale'imi küçültüyorum. Yetmeyen yerler için tekrardan yeni düzenlemelerimi yapıyorum. Gördüğünüz gibi solidimi tekrardan genişletiyorum, büyütüyorum. Yukarıda ve aşağıda da şu anlık boşluklar gözüküyor. Bunların da önüne geçmek için Motion Tile efektimin içinden bu sefer height yani yükseklik tarafında da değerlerimi yükselterek böylece yukarıdaki ve aşağıdaki boşluklarda da görünümümü sağlamış oluyorum. Bunu bütün tekstürlerim için aynı şekilde tekrarlıyorum. Uyguladığım keyframe'lerimin daha organik, daha yumuşak geçişler sağlaması için atadığım keyframe'lerime Easy Ease efektini uyguluyorum. Ardından Graph Editor'a gelip burada da hız değerlerini ayarlamış oluyorum. Buradaki işlemlerim bittikten sonrasında barlar composition'ı tekrardan açıp bütün shape layer'larımı seçiyorum. Burada ücretsiz olan Delayer plugin ile birlikte barlarımın soldan sağa doğru sıralı bir şekilde animasyonunu uygulamasını sağlayacağım. Delay frame seçeneği layer'larımın kaç frame öteleneceğini anlatıyor. Etrafında gördüğünüz sarı noktalarda hangi noktadan itibaren uygulanacağını anlatıyor bize. Biz soldan sağa doğru olmasını istediğim için soldaki ok tuşunu seçmiş oluyoruz. Ve gördüğünüz gibi layer'larımız bu şekilde sıralı bir vaziyette animasyonlarını uygulamış oluyor. Bu kez barlar composition'ımıza tekrar girerek aynı işlemi ay isimlerine de uygulayacağız. Yine bütün layer'larımızı seçip yine soldan sağa olmasını istediğim için soldaki tuşa tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi artık ay isimlerimiz de barlarımız gibi gecikmeli olarak animasyonlarını uyguluyor. Barlarımın küçük bir çerçeve içerisinde olmasını istiyorum. Bunun için kalem aracımı alıp daha sonrasında etrafına küçük bir çerçeve çiziyorum. Gördüğünüz şekilde. Bu çerçevemin de animasyonu olmasını istiyorum. Yani çizim animasyonu. Bunun için trim path animasyonunu uyguluyorum. End seçeneğini, out frame'ini yüzde bırakıyorum. Başına geliyorum. Layer'ımın ona da 0 olarak uyguluyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir çizim veriyor. Ben bunu birazcık daha dinamik hale getirmek istediğim için yine Easy Ease verip Graph Editor'dan küçük oynamalarla birazcık daha smooth bir görüntü elde etmeye çalışıyorum. Referans görselimde yer alan rakamların da tablomun içerisinde olmasını istiyorum. Bunları ben barlarımın üzerine gördüğünüz şekilde yazacağım. Ama bunların da aynı şekilde sıfırdan başlayıp hangi sayıysa ona kadar gelmesini istiyorum. Bunun için bir expression kodu kullanacağım. Önce text'imi oluşturuyorum. Ardından onun içerisine bir slider kontrol atıyorum. Source text'imin yanında yer alan saat ikonuna alt tuş ile birlikte sol klik yapıyorum ve çıkan pick whip'ini slider kontrolüme bağlıyorum. Slider'ım sıfırdayken saat ikonuna tıklayarak keyframe veriyorum. Ardından bitiş noktasına gelip onun da sayısını yazıyorum. Gördüğünüz gibi 19 olarak. Ve şu anda kabaca aslında oluştu bizim yapmak istediğimiz efektimiz. Ancak nokta ve devam eden bir yeri var. Biz bunu istemiyoruz. Bunun için de küçük bir expression kod yazıyoruz tekrardan. Math.round olarak yazıyoruz. Sonra başına bir parantez açıp sondaki parantezin sonuna tekrar bir parantez kapaması koyuyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi sayacımız 0'dan 19'a kadar noktasız bir şekilde ilerliyor. Gördüğünüz gibi gayet basit bir yöntem. Bu uyguladığım işlemi diğer barlarım için de tekrar ettireceğim. Ctrl D ile kopyalarını alıp out noktalarında o ayın sayısı kaçsa onu oraya gireceğim, işleyeceğim. Ancak referans görselimde görmek istiyorum. Bunun için referans görselime çift tıklayıp Layer ikonunun altında olan New Viewer seçeneğini seçtiğim zaman yan tarafta gördüğünüz gibi kilitli bir pencere halinde referans görselimde duruyor. Oradan bakarak işlemi devam ettiriyorum. Aralık ayımın da son sayısına girdikten sonra tekrardan bütün sayı layer'larımı seçiyorum bu kez. Yine delayer'ı kullanacağım. Ancak burada delay frames'i 10 olarak seçiyorum. Daha sonra bunların da sağdan sola doğru gitmesini istediğim için sağdaki ok işaretini seçiyorum. Gördüğünüz gibi barlarım ve ay isimlerim soldan sağa doğru açılırken sayılarım ise sağdan sola doğru yükselerek sayaç animasyonumu da bu şekilde uygulamış oluyorum. Sayaç animasyonumun da ayarlarını bitirdikten sonrasında bu barların neyi ifade ettiğini belirten bir yazıyı ana kompozisyonun içerisine yazıyorum. Düzenlemelerini yapıyorum yazımın burada. Bütün animasyonum bittikten sonrasında ve null object'i verdiğimiz scale değerimizle uzaklaştıktan sonra bu yazının gelmesini istiyorum. Ona da minik bir animasyon vereceğim. Bundan sonra ufak tefek işlemlerle birazcık daha güzel bir hale getirmeye çalışacağız.
Yazımın düzenleme işlemi bittikten sonrasında text layer'ımı trimliyorum. Trimleme işleminin nasıl yapıldığını sağ üstte çıkan videodan izleyebilirsiniz. Yazılamasını yaptığım text layer'ımın Türkiye ve yakın çevresi alanını highlights efektle daha belirgin bir hale getireceğim. Bunun için onun üzerine bir shape layer atıyorum. Kalemle çiziyorum. Stroke değerini 55'e çekiyorum. Ardından bunun modunu normalden Add'e alıyorum. Bu sayede böyle bir efekt oluşturmuş oluyorum. Oluşturduğum yazıma da basit bir efekt vereceğim. Bunun için Effects and Preset panelini kullanıyorum. Large Scale efektini seçiyorum. Gördüğünüz gibi böyle basit bir animasyon. Ayrıca highlight için oluşturduğum shape layer'ıma yine trim effect atıyorum. End animasyonunu kullanıyorum. Başında 0, sonunda 100. Ardından oluşturduğum keyframe'lerime sağ tıklayarak Easy Ease efektini uyguluyorum. Böylece yumuşak bir geçiş sağlamış oluyorum. Son olarak oluşturduğum yazım ve onun highlight efektini de tekstürlerimin altına atıyorum ve yazım bu şekilde bir hale gelmiş oluyor. Gördüğünüz gibi tamamıyla bitmiş durumda bütün infografiğim. Eğer videoyu faydalı bulduysanız arkadaşlarınızla paylaşın, beğenin, yorum atın. Gerçekten büyük motivasyon sağlayacağına emin olabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrar çok teşekkür ettim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.